I've been zoning, I've been zoning.
Selam Salvatore ailesi. Videoya şöyle iki saniyenizi ayırıp bir beğeni atarsanız ve kanala abone değilseniz abone olursanız yeni ve çılgın videolardan ilk haberdar olan siz olacaksınız. Bunun için tekrardan teşekkürler ve iyi seyirler. Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunumuzun unutulan kahramanlarından Luo Yi oynuyoruz. Kendisi aslında oyunumuzun çok güçlü büyücüleri arasında yer alan bir kahraman. Sadece insanlar bunun mantığını bilmiyor. Ben de dahil. Bak ben Luo Yi pek oynamam. Hatta hiç oynamam. Hatta bir arkadaşımız benden aylardır Luo Yi istiyor mesela. Bir türlü çekemedim. E, geçen günde güncelleme olmuş. Luo Yi'ye buff gelmiş. Birazcık hareket hızı kazanıyor. Bir şeyler olmuş falan filan. E dedim buff yemişken çekeyim çünkü güzel bir buff gelmiş. E, şimdi bunda mesele arkadaşlar yin yang olayı var bunda. Herhalde bu yin yang olayı da sarı mor olması lazım. Çünkü skill'leri bazen mor yanıyor, bazen sarı yanıyor. R G B renk gibi bir şey <laughs> yani bu garip bir şey. Herhalde bunu bir mor bir sarı attığın zaman rakibi çırpıyor diye düşünüyorum. Aa bak biz şimdi de mor oldu. Yani mesele bundan ibaret. Ama oynaması bilene gerçekten ocak söndürücü bir kahraman. Onu da söyleyeyim. Şimdi oynamasını bilenden izlemişsinizdir belki sağda solda ama oynamasını bilmeyen bile oynayabiliyor mu onu göstereceğim ben size şu an. Şimdi kardeşim, karşı takım bu arada atabilecekleri en sıkıntı pikleri attılar. Okay, boşmuş. Bunu alabilirsem alacağım ya. Lancelot hala burada. Salvatore Faker mısın be? Bu doçlar ne be kardeşim ya? Uh. Nana'yı Roam'da kullanıyorlar. Güzel bak, Popol Nana kombosu var adamların, anladın mı? Biz yani kanser olmadan kanser olabiliriz. Aha bak gördünüz mü? Çırptı, tamam işte mantık bu. Yin yang yapacaksın adamlara, yin yang. Yemem. Benimle fazla uğraşıyorsun aslan parçası. Seni yerim. Gördü bizi daha. Oğlum gördüler bizi. Arkadan kapatırsanız.
Skill yok lan, ana öldü, tamam güzel. Tamam güzel. Yapacağız bir şeyler daha, sıkıntı yok. Arkadaşlar gel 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 gel. Bak orada orada bir şeyler dönüyor. Orada bir şeyler dönüyor. Tamam çok güzel. Devran döndü. X'ye gömdü. Oğlum hiçbir kaynağın yok. Şu tavşanı artık yere atmasan mı? Usandım. Çırparım ben de adamı öyle işte. Bizde taktik bitmez paşam. Bu arada Nana'nın hiçbir skillini yememiş olmam da çok kıyak değil mi? Şuraya ışınlanacağım bak. Lan gidemedim, gidemedim, gidemedim. Tamam. <laughs> Oğlum nasıl gidemedim ben oraya? Hadi oğlum Alfa. Hadi oğlum Alfa. İyilerin dostu kötülerin düşmanı mısın be? Yırt anasını satayım yırt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dünyanın en iyisi Glow, Glow'isi olarak. Glowy ne lan? Dünyanın en iyi Luo'si olarak üç bir oynuyorum. Kaç kili var takımda? Benim orası kırık telefonum. sekiz galiba. Evet üç, altı, yedi, sekiz. sekiz kill var. üçü bende. Birine de katkım var. Ya sen aslanım. Ya sen nereden çıktın be oğlum ya? Sen middeydin az önce ya. Allah Allah, tavşan ettiler beni, ısırdılar, kaçırdılar. Abi ben çok gıcık oluyorum böyle piklere ya. Böyle savaşamıyoruz ya. Hani böyle insan istiyor ki savaşabilelim. O bir şeyler atsın, ben bir şeyler atayım. Böyle kıran kırana bir savaş olsun ama yok abi, köpeğe gitmi, git bitmiyor, maymunu bitmiyor, tavşanı bitmiyor. Oyun oyun değil, hayvanat bahçesi ya. Kişisel bir kapışma olmuyor ki. Hayvanını getiren salıyor üstümüze. Sivas'tan bir kangal getireceğim bunların karşısına. Popol mu dinler, tavşan mı dinler?
Tamam, gitmeye gerek kalmadı. Adam öldü zaten. Gel bakayım şu üstteki şeyi keselim. Fino köpeğini. Mid gidiyor. Baylar tam gaz mide. Tam gaz mide. Koş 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 koş. Altta bir cacık olacak bizim badank. Koş kanka, bir de ona yardım edelim. Haluk Levent gibi her yere koşturuyoruz. Hadi kardeşim. Aha! <laughs> Yat! Yat oğlum. Kalkan aldım oradan, yırttık paçayı. Bak bak tırtıla bak, tarayarak geliyor ya. Rambo mu kesildin lan başımıza? M K kırk üçü almış. To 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 to. Yalnız bu Popol'un farmı fazla iyi. Niye? Köpeğiyle birlikte kesmiştik biz az önce onu. Ya sadece tavşan atmak için içimize kadar giriyor adam. Tavşan atıp geri çıkıyor. Adam değil işte.
Not
Oh yeah, come on baby. Gel gel. Kucağıma gel. Beyler vurun. Vurun beyler vurun. Sıkıntı yok. O change'i ben halledeceğim. Şu köpeği halledin ama. Seninle uğraşacağım oğlum. Attın mı good game? Atıyorsun galiba hala good game. He? Uğraşırım oğlum ben adamla. Ben sapık kanıma girmesem benim hiç. Birader. Dayısı amcası hepsi geldi ya. Habersiz daldın kardeşim. <laughs> Öyle kalkıp da bir tanecik otuz kilo change'den sopa yemem. <laughs> Abi reisin gelmedi kimsesi kalmadı. Çok gırgıra vuruyorum ben böyle rahat oynadığım zaman maçları. Arada böyle şeyler oluyor sonra.
Güzel. Öne geçmiş bir Ixia rakiplerini okşar. Yok ya. Sanki bir fiske sende var kardeşim. Bir sana vermiş oyun fiskeyi. Bizde de var. Kaçan kovalanır demişler. Ne alıyoruz biz? Bunu alalım değil mi? İyi. Sonra bir kristal alırız. Attack the Lord. O kadar tane tane söylüyor ki. Bana doğru kaçacak o. Çok güzel. Nice hocam. on dakikadır midini vermeden koruyan Salvatore. Best mid. Birazcık mermim de olsun arkadaşlar. Fiskeleri devlet dağıtıyor herhalde. Herkeste var arkadaş ya. Abi nasıl ölmüyorsun sen? Canını sevdiğim ya. <laughs> Sport girdi biz çıktık. Oy. Tamam iyiyiz, bir şey yok. Faydam dokunsun dedim yani, bu ucundan vurdum ona. Bay bay.
Seni de kesti kankam. Kesemedi. Ne güzel kaçtın lan. Aferin. Oyunda fiske gelişmesi var. Çatır çatır fiske atıyor millet. Hayır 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 lan, Selot varmış orada ya. Ağız tadıyla bir elifleri kesmeye gidecektik. Öncü yok mu bana? Şuraya saldırsaydım bir. Angel'dan bir ulti alsam var ya fight içinde çok güzel olur ama daha hiç çocuk bana atmadı. Bir swift daha ataydın da biz de tadaydık şu ultiyi bir. Aa, ya. Gitmeyeyim dedim. Bir git, gideyim dedim. Bir gitmeyeyim dedim. Ulti atmış adam ultime. Yırt lan onu. Minnoşluğuna bakma. İçi, içi seni dışı beni yakıyor. Öldü. Yok dayı, bu desteklerin hepsi sapık ya. Bizimki de sapık çıktı. Sağda base.
Abi bu ne? Bu ne? Her yerden biri çıkıyor lan. Adam <laughs> Adamı mal ettiler ya. Erir tabi oğlum, bunlara şey mi dayanır ya? Kaybol. Herkesin vardır kendine göre bir şekli, ikna yöntemi. Şunu da kesebilir miyim acaba? Fazla mı zorluyorum bilemedim ama canı da doldu adamın. Ya ısırsa öleceğim ama. Neyse yani change change kestik az önce. O da bir şey. Şeyler kapıyoruz yavaştan. Agacım yeter yeter. Ee nasıl tutacağız biz? Tutarız ama. Bah. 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 Uyuz olduğum bütün pikleri nasıl karşıya denk getirebildiniz hocam ya?
Hadi lan dayanın, doğacak çocuklar da. Of yeah, come on baby. Lan Mio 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 kanka kes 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 kes. Popol olsaydı var ya yamultmuştu o kuleyi. Zormuş abi Luo'yu oynamak ya harbiden. Kankam keşke gelseydin buraya zaman kaybetmeden. Tam çarpı yok, o da bir şey. Ultisi geldi, beni bekliyor. Tamam kestim, güzel. Ya ne uğraştırdın be kardeşim bizi ya. Anam aşağıdaki. Alo. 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 Aşağıdaki farma da bakın. Birin Lord'danın Lord'danın farma da bakın. Hepsini yapın. Tamam güzel. Aha tuttu. Elebaşını tuttu. Onu kaçırmayın kanka. Allah için kaçmasın. Süper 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 süper. Girt oğlum girt. Anasını belli onu çabuk. Adamsın lan sen. Güzel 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 güzel. Üstten farm. Aha. Üstten farm da gidiyor. Helal oğlum, ölmedin ölmedin. İyisin, bir şeyin yok. Oo, yırt. Beyze kesmeciler. Ama doğdular baboşlar, çıkmazsanız öleceğiniz. Allah ne verdi, nereye kadar ışınlarsan kâr kardeşim. Kanka Lord'u eritmesinler şu A D C doğmadan.
Hadi lan bitsin maç. <laughs> Oğlum Lancelot neyi öldü ki orada? Attığım şeye mi öldü acaba? Yere bir zırvalıklar bir şeyler attım ama onu ölmüş olabilir. Olabilir evet. Normaldir. İnanırım. on iki sekiz on bir oynamışız arkadaşlar. Yani oluyormuş demek ki. Gayet iyi. Nice. yüzde yirmi bir de hasarımız var arkadaşlar. Ben Luo Yi gerçekten maçım yok. Maçım. Bak maçım dahi yok. Karşıma geldiği zaman ne yapacağını biliyorum. Hani bu kahraman diyorum şimdi bu çırpar bizi, çırpar. Çırpabileceği için ona göre oynuyorum ama alıp da oynayıp böyle hakimiyetim yok. İşte nerede nasıl yin yang yapacaksın, nasıl birleştireceğim falan filan bilmiyorum ama yani gördüğünüz gibi az çok yarım bilgimle bile on iki sekiz on bir oynamışım. Hasar da güzel, aldı hareket hızı da güzel. Bilenler oynasın derim. Gerçekten güzel de bir buff yemiş. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler arkadaşlar. Şöyle bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.